Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Mantık kitabından 5. sayfadayız. El kavlu şarihu. Şerh eden söz. Kavlu şarih deniyor buna. Yani tarifler. Tarifler hakkında mantıktaki bölüm. Kavlu şarih deniyor buna. El haddu, had tariftir. Kavlun bir sözdür ki dalun delalet edicidir. Ne üzere? Ala mahiyeti şey. Bir şeyin mahiyetine, özüne, aslına delalet eden sözdür. O şeyin hakikatini bize tarif eden şeydir. Ve vellezi, bu ol bir şeydir ki, şimdi haddi tam. Tam tarif, tam had nedir? Ve vellezi o şeydir ki yüterakkebu an cinsi şeyi, yüterakkebu meydana gelir. An cinsi şeyi ve faslihil karibeyni. Cinsi şey bir şeyin cinsinden, daha ve faslığı faslından. Öyle cins ve fasıl ki el karibeyni yakın. Uzak değil de yakın. En yakın cinsi, en yakın faslı. Ne gibi bir misal? Kel hayvanın natıkı, hayvanın natık tarifi. Bir nispeti lil insan, insan nispeti. İnsan nedir diye sorduğumuz zaman cevapta hayvanın natık dediğimiz zaman hayvan kelimesi insanın cinsi karibi oluyor. En yakın noktada onun cinsi mahiyetini ifade eden bir sözdür. En natık da nedir? Faslı kariptir. Nutkedici, yani cinsten sonra o cinste içinde bulunan fertleri birbirine ayıran. Hayvan mesela ne var? İnsan var, at var, aslan var. Onları ayıran özelliklerden biri neydi? Natıktı. İşte fasıl diyor. O cinsin altındaki fertleri birbirine ayırıyor. Böylece cins ve faslı karipten meydana gelmiştir. Ve bu el haddu tam. Haddi tam deniyor. Demek ki bir şeyin cinsi karibi ve faslı karibinden meydana gelen tarife haddi tam deniyor. Mantıkta böyledir. Ama diğer ilimlerde haddi tam efradına cami, ağyarına mani olan tariftir. Asıl da bizi ilgilendiren odur. Yani fertlerin içine alan, yabancıları çıkaran bir tarif haddi tam oluyor diğer ilimlerde. El haddu nakısu, nakıs had, nakıs tarif. Ve bu nedir? Ellezi o şeydir ki yetarakkebu, yutarakkebu meydana gelir. Neyden meydana gelir? An cinsil ba'idi, uzak cinsinden, daha ve faslil karibi, faslı karibinden. Faslı karib var ama cinsi ba'id. İkisi bir araya gelmiş. Ne gibi? Kel cismin natıkı, cismi natık. Neye nispetle? Bin nispetiyle insan. İnsan nispetle. İnsan nedir diye sorduğumuz zaman cismi natıktır. Nutk eden bir cisimdir dediğimiz zaman bu cisim lafzı cinstir ama bu içine hayvanı da aldığı gibi taşı, ağacı, cansız maddeleri de alıyor. Dolayısıyla insan hakikatine uzak kalıyor. Cinsi ba'id ve faslı karipten meydana gelmiştir. Ve resmü tam, resmi tam, bir de resim var yani onu tanıtan bir tarif ama buna resmi tam deniyor. Ve bu nedir? Ellezi o şeydir ki yüterakkebu meydana gelir. Neyden? An cinsi şeyi, bir şeyin cinsinden, da ve havasihil lazimeti, havası lazimesinden, ona has olan özelliğinden meydana gelir. Kel hayvanın dahiki.
Gülen, gülücü hayvan, gülen, gülücü canlı. Bu nerede kullanılmış? Fi tarifil insan. İnsanın tarifinde. İnsan nedir? Hayvanı dahik, gülücü hayvan dediğiniz zaman hayvan cinsi oluyor ama dahik ne oluyor? Hassa-i lazimesi oluyor. Bir de ve resmin nakısı, resmin nakıs var. O vellezi bu o şeydir ki yüterekke bu terkip eder, meydana gelir. Neyden? An araziyatin, araziyattan, arazi şeylerden, vasıflardan öyle şeydir ki tahtassu cümletuha, hepsi has oluyor. Neye? Bir hakikatin vahidetin. Tek bir hakikatte bulunuyor. Kavlina sözümüz gibi nerede? Fi tarifi insan. İnsan tarifinde şu kullandığımız söz. İnne o insan maşin, yürücüdür. Alaka demeyi. İki ayağı üzerine yürür. Arayezul asvar, tırnakları enlemesinedir. Diğer hayvanların tırnakları gibi böyle diklemesine değildir. Badil beşereti, derisi açıktır. Postu üzerinde post yok. Müstakimül kâmeti, boyu diktir. Diğer hayvanlar eğri büğrü değildir. Dahaküm tabi'i ve tabiatıyla güler, gülücüdür. Bu vasıflar bu insanın hakikatinde bulunan araziyattır. Ama sadece insana ait olan özelliklerde bulunur. Dolayısıyla bu gibi özelliklerle yapılan tarif ne oluyor? Resmi nakıs. Demek ki haddi tam var. Cinsi karip, faslı karipten meydana geliyor. Haddi nakıs var. Cinsi bait, faslı karipten meydana geliyor. Resmi tam var. Cinsinden ve faslı garibinden oluyor. Resmi tam cinsinden ve havası lazimesinden oluyor. Resmi nakıs da araziyatından meydana geliyor. Bu tariflerin kısmı bu kadar. El kadaya, kadiyeler. Evet. El kadiyetu, kadiye nedir? Kavlun bir sözdür ki, bir lafızdır ki yassehu sahih olur en yukale şöyle denmesi. Kim için? Likaili, onu söyleyen için. İnnehu bu kişi sadıkun fihi, bu sözde sadıktır. Evet da kâzimun fihi, bu sözde kâziptir. Hakkında sıdka ve kizbe ihtimali olan sözlere, lafızlara ne deniyormuş? Kadiye deniyormuş. Bu tabi nahivde cümleyi haberiye denir bunlara. Sıdka ve kizbe ihtimali olan cümlelere cümle haberi denir. Burada da kavil deniliyor ki daha geniş mana ifade ediyor. Yalnız sıdka ve kizbe de ihtimali vardır. Ve ye kadiye imma hamliyetun. Ya hamliye olur, mahmuli olur. Yani hüküm verilir. Ya kavlina Zeydün katibun. Zeyd nedir? Katibun, katiptir. Kadiye hamliye olmuş bu oldu. Ve imma şartiyetun ya da şart manası ifade eder. Şimdi muttasıletun bitişik olur. Kekavlina inkâneti şemsu taliaten, eğer güneş doğucu ise fenneharun mevcudetun, gündüz de mevcuttur. İşte ne oldu? Güneşin doğması sebebiyle gündüzün mevcut olduğunu söyledik. Burada şartı oluyor. Şimdi muttasıl oluyor. Kendisinde hüküm veriliyor. Ancak şart manası taşıyor. Ve imma munfasıletun ya da munfasılı olur. Kavlina el adedu, adet sayı imma en yekûne zevcen, ya zevç çift olur. 2, 4, 6 gibi. Ev ferden ya da fert olur. 3, 5, 9, 7 gibi yani.
Vel cüz'ül evvel, ilk cüz, ilk kısım minel hamliyeti. Hamliyeden ne demiştik? Zeydün katibun. Oradaki ilk cüz Zeyd yüsemma mevduan. Ona mevdu deniyor. Ve sani ikinci cüzde mahmule mahmul hüküm. Hüküm verilen şeydir. Vel cüz'ül evvel ilk cüz mine şartiyet. Şartiyeden olan ilk kısım. Hani demişti imkâneti şems talatı orası. Yüsemma mukaddemen. Mukaddem. Öncü lafız. Ve sani ikinci kısım fennarun mevcudetun cevap kısmı da taliyen tali deniyor. El kadiyetü kadiyeler başka bir taksim. İmma mucibetun, mucebetun, muceb müsbet olur. Kavlina Zeydün katibun. Kadiye hamliyi mucebe müsbet. Nefi yok. Ve imma da salibetun, salibe nefi olur. Ki kavlina Zeydün leyse bi katibin. Zeyd katip değildir. Hüküm burada selbedilmiş, yok edilmiştir. Ve küllü vahadin minhuma kadiyelerden her birleri mucebe ve selbenin birleri imma mahsusatun ya hususi olur. Mevzususi olur yani. Kema zekerine bahsettiğimiz gibi misallerde geçti. Zeydün katibin gibi. Ve Zeydün leyse bi katibin. Orada mevzusu nedir? Hususidir. Ve imma da mahsuratun mahsur yani sınırlandırılmış. Mahsur yani sınırlandırılmış, çevrilmiş. Ve ye bu mahsura imma külliyetün müsevveretün. Külli bir sur. Sur sanki şehrin suru gibidir. Sur edatıyla umumileştirilmiştir. Kavlina küllü insan. Bak kül lafzı ne oluyor? Onu ne yapıyor? Sınırlandırıyor ama çeviriyor ama bir bakıma da umumi oluyor. Küllü insan, her bir insan katibun katiptir. Bu müsbete misal. Ve la şey'ün minel insani. İnsanda hiçbir şey değildir. Bir katibin bil fiil katip yazıcı değildir. Yazmıyorlar. Bu da ne oldu? Ve la şey'ün ibaresiyle nefiden ortaya çıkan bir umumilik manası var burada. Ve imada böyle kül değil de cüziyetün cüzi olur. Müsevveretün sur edatı yani edatlı olur ama cüzi olur. Kavlina bazı insanı, insanların bazısı katibun. Bil fiil katip yazıyorlar. Ne oldu burada şimdi? Cüzi oldu, hususileşti. Ve bazı insan, bu da demek ki müsbete misaldi. Ve bazı insan, insanların bazısı da leyse bir katibin katip değildir. Bu da bazı oldu. Bir kısım oldu ve nefi oldu. Ve imada en la yekûne kezalik ya da böyle olmaz. Yani ne bu musavver olmaz, mahsur olmaz, mahsur olmaz. Bunun dışında olur. Tüsemma isimlendirir. Mühmeleten, mühmel boş. Bu gibi şeylerden boş kalmış. Ya kavline el insanu katibun. İnsan katiptir. Mutlak bırakılmış. Vel insanu leyse bi katibin. Bu müsbete misaldi. Vel insanu leyse bi katibin. İnsan katip değildir. Vel muttasıletu kadiye muttasıleler imma lüzumiyetun yani lüzumi olur.
Yani talinin sıdkı mukaddemin sıdkına bağlıdır. Yakabına inkâne şems taliaten, eğer güneş doğucuysa fennar mevcudetün. Ne oldu? Gündüz mevcuttur. İkinci kısmın doğruluğu birinci kısmın doğruluğuna bağlıdır. Bu ne oldu? Lüzumiye işte. Birbirini gerektirmiş oldu. Ve imada ittifakiyetün, ittifak olur. Evet. Bir diğerinin sıdkını gerektirmez. Yekavna inkânel insanu natıkan, eğer insan nutuk edici, idrak edici, konuşucu ise fel himaru nahikun, eşekte, hımarda anırıcıdır. Bu birbirini gerektirmez. İki tane ayrı ayrı kadiyeler. Vel munfasıletu, kadiye munfasıle imma hakikiyetün, hakiki olur. Üç neviymiş. Yakavna el adedu, adet sayı imma zevcün ya çift olur ve imma ferdün ya ferd olur. Ve hiye bu, buna ne diyorlar? Birincisi bu. Ya çifttir ya tektir. Bu hakiki oluyor. Ve hiye bu kısım nedir? Maniatul cem'i. İkisini bir araya toplamaya da manidir. Vel huluvi, boş kalmaya da manidir. Ma'a birlikte. Yani ikisi aynı anda sayı hem tek hem çift diyemezsin. İkisi birleşmez. Aynı anda da her ikisini de nefedemezsin. İkisi de yok diyemezsin. Sayı ne çifttir ne tektir değildir diyemezsin. Ne yapacaksın? Ya tektir ya çifttir. Buna maniatul cemmi vel huluvi ma'an deniyor. Ve ma'da maniatul cemmi fakat sadece toplamaya mani olur. Yekavna haze şey şu şey imma hacerun ya taştır ve imma şecerun ya ağaçtır. İkisi bir arada olmaz. Ya taştır ya ağaçtır. Demek ki biri var. Ve imma ne olur? Üçüncü kısım maniatul huluvi fakat sadece boş kalmaya manidir. İkisi birden yok olmaz. Biri olacak. Yekavna Zeydün Zeyd imma en yekûne fil bahri ya denizdedir ve imma de en la yagruka ya da boğulmuyordur. Hem denizdedir hem denizde değildir hem boğuluyordur diyemezsin. Boğulması için zahirde deniz, su lazım yani. Cenab-ı Hak istese adam bir kaşık suda boğar ama o değil. Gaye burada zahirde denizde ise yani denizdedir ve imma en la yagruka boğulmuyordur. Bu ikisini bir araya, ikisini bir de nefedemezsin. Denizde değildir, boğuluyordur diyemezsin. Denizdedir, boğuluyordur diyebiliyorsun. Ona mani değil ama ikisinin birden olmamasına manidir. Maniatül hulubidir. Fakat yekûnü bazı kere olur. En munfasılatu kadi munfasiller yani şartı ifade eden şeyler. Zevati eczain selaseti. Üç cüzlü olabilirler. Kabına el adedu imma zaidun. Aded ya zaittir, ev nakısın ya noksandır, ev müsavin ya da denktir. Böylece kadiyelerin bölümlerini de okumuş olduk. İnşallah bundan sonra diğer bölümüne geçeceğiz. Velhamdülillah Rabbil Alemin.